Dostlar hepinize selamlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bayağıdır böyle bir hani kameraya falan koymaya çalışıyorum, sabitlemeye çalışıyorum, düşüyor falan filan. <laughs> Her neyse bu uğraşmalar için bile bir like falan atılır. Ah, nasılsınız dostlar? Öncelikle iyi misiniz? Ne var ne yok, hayatınız nasıl gidiyor? Kendinizi geliştiriyor musunuz? Veyahut kendinizi geliştirmek için bir şeyler yapıyor musunuz? Öncelikle bu kendini geliştirme olayından biraz bahsedeceğim. Ben normalde en son kitabımı ilkokulda bitirmiştim. İlkokulda bitirmiştim. Çok iyi hatırlıyorum. 80 günde Devri Alem galiba, yazanı da Jules Verne miydi, öyle bir şey. İlkokulda şimdiye kadar hatırladığım kadarıyla tek bitirdiğim kitap 80 günde Devri Alem. Lakin sonra baktım hani bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Yani hayatın değişmesi için öncelikle insanın kendisinin değişmesi gerekiyor. Ben ne yaptım? Gittim şu an mesela gittim Atilla'yı aldım. Bunlar bizim hükümdarlarımız. Fatih Sultan Mehmet'i aldım. Ve Mustafa Kemal Atatürk'ü aldım. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Metehan da var. O şu an nerede tam olarak bilmiyorum. Cidden Metehan kayıp. Her neyse. Metehan'ın yaklaşık 115 ya da 115 sayfasını falan okudum. Kitapları da ucuza aldım. Şöyle söyleyeyim. Size de tavsiye ederim. A101'den aldığımı hatırlıyorum ve 4 tane kitap. Atilla, Mustafa Kemal Atatürk, <laughs> Atilla, Mustafa Kemal Atatürk, Metehan ve Fatih Sultan Mehmet. Bu dördünü 32 veya 38 lira gibi çok çok ucuz bir sayı aldım. Hani tanesi bile 10 liradan büyük ihtimalle aşağıya geliyor. Ona artık matematiğim yetmiyor. Siz hesaplarsınız. Lakin ben toplam hesap fişine baktığım zaman ya da kasiyerden duyduğum zaman 38 lira gibi bir sayı duydum ve gerçekten günümüz Türkiye'sine göre ve birçok hani bir okuma kitabının 50 lira olduğu ki piyasadan haberim yok. Buna ayrıntılı bilgi sahibi olanlar yazabilirler tabi. Bir kitabın hani 50 lira olduğu, bir okuma kitabının 50 lira olduğu bir yerde bu 4 kitabı birden, 4 büyük hükümdarı birden 38 lira gibi cüzi bir miktarda almam benim için gerçekten sevindirici ve artık hani dediğim gibi hayatta bir şeylerin değişmesi gerekiyor ve hayatta bir şeylerin değişmesi için de öncelikle insanın kendisi değiştirmesi gerekiyor. Öncelikle kendimi değiştirmemden bahsedeyim. Önceki Eren'e göre çok farklı bir Eren olduğunu söyleyebilirim ki bir zamanlar da paylaştığım Yeni Eren'e Merhaba deyin, benim için bir milat adlı videoyu illaki izlemişsinizdir. İllaki biliyorsunuz, izlemediyseniz de profilden o videoya ulaşabilirsiniz. Onu da izleyebilirsiniz. Çok güzel ve yani artık nasıl söyleyeyim, benim hakkımda ya da genel olarak bilgilendirici ve moral motivasyon verici, neyin ne olduğunu açıklayan cinsten bir video hayata dair.
Onu da izleyebilirsiniz profilden. Yani bu 4 kitabı aldım ve <clears throat> Metehan'ı bitirmeme çok az kaldı. 205 sayfalık bir kitap. Son sayfalarında en son yazan sayıyı söylüyorum. 205 ve ben 115 gibi bir sayıya kadar geldim ki en son ilkokulda 80 günde devre alemi bitirmeme rağmen bu kadar sayfa gelebildim ve gerçekten sarıyor. Yani Teoman'ın Teoman babası, Türk tarihinde ilk hükümdar Teoman ve onun oğlu Metehan, onun arasında geçen savaşlar, ardından Metehan'ın o Hun Türklerinde aldığı hükümdarlık ve kendi elinin bileğinin hakkıyla aldığı hükümdarlık ve ardından diğer Çin sarayına karşı yapılan galibiyet, ne bileyim ardından başka kavimlere, küçük topluluklara yapılan saldırılar ve zaferleri yazan güzel bir kitap. Bitireceğim. İnşallah nasip olur. Bitiririm ve ardından da artık işte Atilla'yı bitirmeyi düşünüyorum. Ardından da Fatih Sultan Mehmet, ardından da Mustafa Kemal Atatürk'ü bitirdikten sonra Aralık'ta burs aldıktan sonra da daha vardı bunlar. Hani Yavuz Sultan Selim olsun vesaire. Daha kalan aklımda birkaç tane daha vardı. Hani önce bir dördünü bitireyim sonra onları alayım dediğim. Ki yani birçok hükümdarda ben okumak istiyorum. Timur var, ne bileyim Cengiz Han var. Bunlar gerçekten favori, Türk tarihinde favori hükümdarlarım. O şekilde. Sizde ne var ne yok? Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Uzun süredir görüşemiyoruz. Hani uzun süredir görüşemiyoruz ve tayfayı bir toplayayım dedim. Şu konuya geleceğim. 13 Kasım yaklaşıyor. 13 Kasım nedir ve ne için kullanılır konusuna gelelim. 13 Kasım 20 sene önce benim hikayemin başladığı gün. Yani doğum günüm 13 Kasım ve bugün aklımda kaldığı kadarıyla bugün 9 Kasım. Yani 10 Kasım olduğunu düşünürsek 3 gün, 9 Kasım olduğunu düşünürsek 4 gün ve sürprizlere açığım. Sizden güzel doğum günü mesajları görmeye açığım. Hani koskoca bir senede en önem verdiğim gün diyebilirim. Hani sonuç olarak buna bazı insanlar gerçekten önem veriyor. Gerçekten o günü hani sanki en önemli günmüş gibi yıldaki, ki benim için öyle şeylerden birisidir. Bazıları da böyle hani şey havalarında böyle ya böyle zaten beni kimse sevmiyor. Ne bileyim beni zaten kimse önemsiyor ya falan filan, ne doğum günüymüş, bir de doğum günü tarihini hatırlamayanlar falan ya hatırlamamaya çalışanlar var, hani bilmiyormuş imajı katmaya çalışanlar. Dostlar hani evet tamam, üzgünüz, ülkemiz şu an ekonomik bir süreçten, ekonomik bir savaştan geçiyor diyebiliriz. Lakin hani sonuç olarak da o gün koskoca bir sene içerisinde o gün senin doğum günün ve o günü kendine bir hediye, o günü kendine bir ödül olarak ayırman hem seni bu düştüğün bataklık diyebileceğimiz durumdan seni bir nebze olsun çıkarır ve bir nebze olsun değer gördüğünü diğer insanlardan anlayabilirsin. O yüzden ben böyle günlere önem veririm ve şimdiye kadar hatırladığım kadarıyla her zaman kutladım. Hatta son 4 senede 4'ünde de kızlarla kutladım. Şöyle söyleyeyim. Bundan 4 sene önce sınıf grubumuz vardı bizim. 14 kişi falan olmamız lazım. Sadece ben hariç ikisi erkek. İşte kızlar sürpriz falan hazırlamış.
Beni çağırdılar falan ama bayağı güzeldi. Onlardan hala şu an izleyen falan varsa illaki vardır. Allah razı olsun, tekrardan teşekkür ederim. Hani unutamayacağım doğum günlerden birisi. Ardındanki yıllarda aşık olduğum kızla girmiştim. Yani çok güzeldi. Hani hayatımın en güzel doğum günü diyebilirim. Ardındakinde iki tane kızla girmiştik. İki tane kız, bir tane erkekle girmiştik. O gün dışarıda sabahlamıştık. Onlar da bana sürpriz yapmıştı. Dediğim gibi sürprizlerinize açığım. En kötü bir birlikte olan fotoğrafımızı, videomuzu paylaşıp etiket ya Koçak Eren 2 iyi ki doğdun falan filan, iyi ki varsın falan yapabilirsiniz. Her neyse dostlar. <coughs> Başka neye değinmem gerekiyor? Biraz da üniversite konusuna değineceğim. Bu çok önemli bir konu benim için ve Allah. Bu benim için çok önemli bir konu ve bunu da şöyle dile getirmek istiyorum. Şu anki aklım olsaydı net bir şekilde ilkokulu bitirip okuma yazmayı, her şeyin temelini hakkını vererek bitirdim ve ilkokulu bırakırdım. Neden? Etrafınıza bakabilirsiniz. İlla ki bir arıyor şu an. İlla ki ilkokulda bitirip şimdiye kadar kendi evini, kendi telefonunu, kendi yuvasını kurmuş, kendi arabasını almış ve bunlar da zaman şartlarına göre gerçekten çok ucuz şeyler olduğu için son model süper lüks bir evini alabilirdi, son model süper lüks bir arabanı alabilirdi, son model süper lüks bir o zaman şartlarıyla telefon alabilirdi ve şu an emin olun gidin ilkokulda bırakmış kim varsa senden, bu videoyu izleyen can dostum, kardeşim benim, senden ve benden emin ol ki zengin. Yani şu an bu videoyu izleyenler ya lise okuyor, ya lise sonlar, ya üniversite okuyorlar. Hani ceplerde para var mı arkadaşlar? Dürüst olalım. Hani hepimiz öğrenciyiz. Hepimizin aylık belirli bir miktar gelirleri var ya da yok. Hani kimisinin annesi babası destek oluyor. Kimisi kendi tırnaklarıyla kazıya kazıya bir yerlere geliyor. Benim böyle çok tanıdığım arkadaş var. Annesi babasından bugüne kadar hani gram destek almamış ve şimdiye kadar hep sürekli kendi tırnaklarıyla kendisi bir yerlere gelmiş insanlar tanıyorum. O yüzden şimdiki aklım olsaydı ilkokulda bırakırdım ve son model evimi, son model arabamı çoktan bundan bir 5 sene öncesine kadar almış olurum. Şu anda altında son model bir araba, sımsıcak bir yuva, son model bir ev. Elimde de şu an günümüz şartları bence de bir 14 Pro Max falan olabilirdi. Hatta ne bileyim biraz daha düşelim. iPhone 11, 12 yani. Çünkü o paralarla, o gelen paralarla biriktirdiğiniz zaman zaten şu anki en iyi şeyleri alabilirsiniz ki zamanında evinizi ve arabanızı aldığınız takdirde günümüz şartlarıyla geriye kalan parayla da güzel son model bir telefon alabilirdiniz. Yani şimdi dediğim gibi şimdiki aklım olsaydı ilkokulda bırakırdım. Bunu tekrardan söyleyeyim. Ama hayırlısı böyleymiş. Üniversite ortamı, şöyle söyleyeyim, üniversite hakkında biraz dürüst konuşacağım. Ortaokul ortamı büyüktür benim için tüm mecralar. Yani ortaokul zamanlarım, ilkokul zamanlarımda da çok güzel, ilkokul zamanlarımdan da çok güzeldi ortaokul zamanlarım. Lise zamanlarımdan da çok güzeldi, üniversite zamanlarımdan da çok güzeldi. İkinci sıraya neyi koyabilirim? İkinci sıraya ise Kesinlikle hani bence liseyi koyabilirim. O zamanlarda hani sonuçta hani bir günümüzde bir algı var ya, lise hayatı falan filan. Gerçekten bunu ortaokul hayatını aslında ben lise hayatımı ben ortaokulda yaşadım ama geriye kalan işte o birkaç tık yaşanmamış şeyleri de lisede yaşadım. Ardından da 3. sıraya ilkokulu koyarım. İlkokulda da yine bir samimi, küçüğüz hepimiz, safız masumuz, o ortam vardı ki ortaokulda da o duygular devam ediyordu. Hani üniversite ortamı, üniversiteyi son sıraya koyarım ama üniversite çok farklı bir şey. Öyle siz okula gittiğiniz zaman, aa ben işte üniversite mezunu olduğum zaman ben çok farklı bir şey olurum, üniversitede oluyorum falan filan. Böyle muhabbetler yok. Tamamen üniversitede kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Ben ne yapıyorum? Ben mesela alışkanlıklarımı değiştirdim. Kendimi değiştirdim. Örneğin kitap okumayan bir Eren, bak edebiyat okuyorum, tamam mı? Bugüne kadar bayağı senelerce, yani senelerce okudum ya. Şu an üniversite 2 oldum. Normal 3-4 olmamızı düşünürsek, üniversite 2'de olduğumu düşünürsek bayağı bir sene okumuşum. Hani bunlara dayanarak yola çıkıyorum ve en son okuduğum kitap, bitirdiğim kitap diyorum ki size 80 günde Davri Alem. Davri Alem. Her neyse kitap okuma olarak kendimi biraz değiştirdim ve günden güne her gün kitap okuyarak, her gün bir 30, 20, yani ne 20 sayfa, 30 sayfa, 35 sayfa, 40 sayfa okuyarak, hakkını vererek, hani normalde motivasyon sayfaları derler ya, 15 gün oku, yıl sonunda şu kadar kitap okuyacağım falan. Dostlar ya bilmiyorum, bunlara geçin. Kendinizi değiştirecek olduğunuz zaman illaki bir yerlerden Allah bir şey karşınıza çıkarıyor ve yeter ki siz isteyin. Kitap okumadan nefret eden bir ben. Sizin ne yapmanız gerekiyor? Kitap okumadan nefret ediyorsunuz. Sizin ne yapmanız gerekiyor? İlginizi çeken ne var ise onu alın. Benim ilgimi çeken eski Türk hükümdarları. Bunlar yani kağanlar, ne bileyim hükümdarlar, padişahlar, o olsun bu olsun. Daha çok eski Türk hükümdarlar diyeyim kısaca. Bunu bir böyle bir kavram içerisine alalım tırnak içinde. Bunları seviyordum ve bunlardan bir şekilde kendimi zorlaya zorlaya başladım ve zorlamanın meyvesini de aldım. Şu an gerçekten hani kitapta çok sararak, günde dediğim gibi 30, 35, 40, 45 sayfa okuyarak, hiç okumayan birine rağmen, en son kitabını ilkokulda bitirmiş birisi olmasına rağmen günlük bir 30, 35, 40, 45 sayfa okumak gerçekten mucizevi bir şey. Bunu az çok kitap okumayanlar ya da okuyanlar anlayabilir. O yüzden böyle bir değişik aldım. Çevremi değiştirdim. Artık hani daha böyle ortam görmüş, daha çok hani biraz açık konuşacağım, karıya kıza doymuş, böyle bir abazan tipler değil de daha çok böyle karıya kıza doymuş, ortam görmüş, hayata az çok neyin ne olduğunu bilen, rahat, biraz daha Avrupa'yı kafada, kendini bilen, ne yaptığını bilen, ne istediğini bilen insanlarla takılmaya başladım. Son birkaç hafta, hatta 2-3 haftadır falan. Bu kendime kattığım ikinci şey ve kendime katmayı yeni düşündüğüm şey ise şu. Normal banyo konusuna geleceğim. Banyo normalde çoğumuz haftada 2, 1, 3 falan yapar. Bunu şu şekilde hayatıma entegre etmeyi düşünüyorum. Haftada yani her gün banyo yaparak hem uzamamı, Allah izin verirse uzamama bir avantaj sağlayacağını düşünüyorum. Hem de boyun fıtığı, bel fıtığı çeşitli sağlık problemlerine de illaki fayda edecektir. Sonuçta Allah'ın verdiği bir su ve bu senin temizlenmene, daha iyi hissetmene yol açıyor. Gerek mental olarak gerek psikolojik olarak senin daha iyi bir hale getiriyor. <coughs> Ölüyoruz bu arada. Bu da üçüncüydü. Dostlar, videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Bir sonraki Gece Delisi programında konuk istiyorum. Hiç sıkıntı yapmayın. Online konuklar da alabiliriz. Artık Zoom üstünden, Instagram canlı yayın üzerinden ya da WhatsApp görüntü konuşma üzerinden bir şeyler ayarlayabiliriz. Bir sonraki videonun ben konuklu olmasını istiyorum. Eğer konuk olmak istiyorsanız yorumlarda kendinizi belirtebilirsiniz. Instagram kocageren4231 adresinden bana mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. O şekilde dostlar, Gece Delisi 3. bölüm, Gece Delisi programının 3. bölümü de burada noktalayalım. Gece Delisi 4. bölümümüzün programındaki konuları sizin belirlemenizi istiyorum. Daha çok sonuç olarak sizlere hitap eden bir video. Yorumlarda buluşalım dostlar. Kendinize iyi bakın. Hiçbir şeyi kafaya takmayın. Hayallerinizden, amaçlarınızdan ve kendinizi geliştirmekten vazgeçmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.